Bu görülebilir. Nadiren de olsa görülmekte. Hatta buna ek olarak işlemin içeriğinde, yani çalışmayı yaparken, sohbet ederken, seansı uygularken devam eden seanslar içerisinde zihniniz sizinle oyun oynayabilir. Şununla çok karşılaşıyoruz. İkinci seansta, üçüncü seansta, dördüncü seansta gelmemeniz için ciddi ölçüde engellerle karşılaşabilirsiniz. Bununla karşılaşıyoruz. Bedensel ağrılar, sancılar, işte bedensel şikayetleriniz, o yaşadığınız geçmiş dönemdeki şikayetlerde bir artış görülebilir. Bundan korkmalı mıyız? Kesinlikle hayır. Aksine doğru giden bir şeyler var demektir. Demek ki bir şeylere dokunabildik ki, bir şeyleri harekete geçirebildik ki bununla karşılaşabiliriz. Tam tersi yönde genellikle çok daha ciddi ölçüde karşılaşmayız. Örneğin uzun yıllardır uyuyamadığını ifade eden danışanlarımızın aynı gece çok konforlu bir uyku uyuduğu ya da diğer şikayetlere bağlı ciddi neticeler alındığı gibi tam tersi duruma göre, onun için hep söylüyoruz. Kararlılık, tutarlılık önemlidir. Etkiler ve tepkiler kişiye göre değişiklik gösterebilir diye. Dolayısıyla bu söylemlerimiz ve eylemlerimiz bununla ilgilidir.